Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft parasız ve parasız nasıl indirir onu videosunu çekeceğim. Bir dakika, ışıksız yere geldim. Tamam, şimdi bir dakika arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada Minecraft yazacağız. Minecraft yazacağımız için arkadaşlar yazdık ve
Bak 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 bak.
bedava
Ne yapıyorsun orada ya?
indir şeyini buna bastığınızda şu birinci şeye basın.
<laughs> Hayır hayır, ben şu an çıkarken biraz zorlandım. Normalde arkadaşlar eğilip eğilip kalktığınız zaman buraya rahatlıkla çıkıyordunuz.
Sonra
Pratik beni öldürmeye çalışabilirsin.
şu şurada bir dakika arkadaşlar, şöyle göstereyim.
Beni bir öldürmeye çalış. Ya deney mi yapıyorsun arkadaş?
Hadi vur vur, hadi vur. Hadi öldür.
Ya ölürsen?
Lan ne öleceğim, vur.
Şuraya basıp Minecraft.
Bak vuruyorum ha.
Vur vur.
Bir dakika ya, bunu
Vurdum.
Evet arkadaşlar, şu anda Granny gördüğünüz gibi vuruyor.
alta iniyorsunuz.
Ve beni öldüremiyor. Şu an çıldırıyor orada.
Sonra iniyorsunuz, iniyorsunuz.
Çıldır Granny, çıldır.
Daha fazla yönüm göster diyor.
Çıldırıyorum ya. Kahretmesin, neredesin ya? Kafana kafana vuruyorum ya.
Burada
Kapa kafana.
Kafana kafana.
indirilmiyormuş.
Bak vurmaya çalışıyor, hiçbir şey olmuyor.
Diye yere bakalım.
Gerçekten tebrik.
Pratik, istiyorsan bir duvarın arkasından dene, belki ölürüm ya.
İndir Minecraft ücretsiz.
Duvarın arkasından ölürsün bence.
Bunu basıyorsunuz. Bunu belki yaparız.
Bence ölmem ya, sen bir dene.
Ben bir kere indirmiştim.
Ölürsem ne yapacağım?
Hatta olmuştu.
Ölürsem kabrime gelme.
Çok iyiydi. Şuraya indire basacağız.
Kötü bir tek.
Allah belanı vermesin.
İndire bastım arkadaşlar.
Evet.
Gitti.
Ramazan ne bu ne ya?
Arkadaşlar eğer erken zamanda buraya benim gibi eğilip eğilip kalkarak hızlı bir şekilde buraya girerseniz, eğer Granny sizi fark etmezse burada kalabilirsiniz oyunun sonuna kadar rahatlıkla.
İndireme basıyoruz. O arkadaşlar bir dakika, indirime bastık ama arkadaşlar bastığınızda olmuş.
Ama onun dışında Granny gördüğünüz gibi Granny'nin biraz hazırlıklarla uğraşabileceği bir yer yapmışlar.
Doğru yapmışım.
Gayet güzel.
Gördüğünüz gibi iniyor.
Şimdi ikinci bölümümüze devam ediyoruz.
İki kere indirmeyecektim. Bir tanesini şöyle getirdik.
Buradan da kaçmaya çalışacağız. Peki Granny kim olacak?
Şu an Minecraft iniyor.
Evet. En alttaki arkadaşın Granny olduğunu biliyoruz ama hiç
Ve Minecraft videolarını belki çekerim. Yani çok güzel Minecraft şeylerini indiririm artık. Arkadaşlar sizin için her şeyi yaparım dediğim gibi.
Çok az geldi.
Haydi bakalım pratik, buradan güzelce kaçalım abi.
Bir dakika size şöyle indirildiğini göstereyim.
Aynen kaçalım arkadaş. Hadi bakalım diyoruz.
Sonra tekrar kaçacağız. Efendim.
Arkadaşlar şimdi indirildi bile.
Ben çekici alıyorum. Çekiç.
Şöyle.
Çekiç ne lan? Ha, çekiç. Allah belanı vermesin.
Nerede? Ne?
Çekici aldım arkadaşım.
İnmemiş.
Çekici aldıysa kapıları aç sonra.
Yalan mı haber bu? Of ya, yalan habermiş.
Evet arkadaşlar, şu çok önemli bir şey. Hemen alalım.
İki de bakmışız.
Pratik bende şey var abi.
Yoksa yalan habere inanacaktık.
Ben arka taraftaki saati.
Şu bir daha Allah tamam yazıyorum. Tamam.
برافو يعني بالعكس كثير.
Kurt. Bir dakika arkadaşlar, kardeşime bir şey yazacağız.
Hemen.
Arkadaşlar şimdi olmadığı için bunu da inanmayacağız. Bazılarına inanmayacaksınız arkadaşlar, onun için. Şimdi
5.
iniyoruz. Şurada Minecraft şeyi var. Ona basmıyoruz. Minecraft şeyini Java indir 2000 tüm YouTube. Minecraft hangisini ya? Hangisine basmam gerek? Ben de anlamadım. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar böyle bir şey gördüm. Oyunu indir bir şey görmüyorum. Bu bilmiyorum doğru mu? Bence bu yanlış ama devam et. İndirmek için devam et. Korkuyorum bozuyorum diye tableti bozduğumu düşünüyorum.
Hiçbir şey demiyorum.
Siz ne diyorsunuz arkadaşlar?
Anladım ben ne oldu. Hiçbir şey demiyorum.
Ya.
Çıkar çıkar pratik çıkar çıkar.
Şöyle bakalım. Zaten daha açılmıyor
Cebinden çıkar.
Normalim arkadaşım.
arkadaşlar. Yalanmış.
Masumum masum.
Arkadaşlar yalan. Arkadaşlar gördüğünüz her video yalanmış. Çünkü ben videolardan gördüm bunları.
Selam arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz siz burada?
Onun için yalan. Bu video olmadı. <laughs> Üzüldüm.
Oğlum beni dedektif öldürdü.
Neyse bu video devam edeceğiz. Bu videoyu ne yapacağız şimdi?
<laughs> Toplu katliam yaptım ya. Yok böyle bir şey.
Bilmiyorum <laughs> ne yapacağız. Ne yapacağız?
Abi bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Bu ne ya?
Ben de bilmiyorum arkadaş.
Sahte lol bebek ama rengi siyah bir tane lol bebeği çok beğendim.
Gerçekten bilmiyorum. Aa, karşıda heykel var.
Onu alacağım işte. O çakma lol bebeği alacağım.
Kaçıyor. Heykel sen misin yoksa? Gel Nigel'ciyim, seni çok seveceğim.
Şöyle göstereyim size.
Bir iş daha gitti.
Bayağı sahte sahtesi var yani, bilmiyorum.
Gerçekten arkadaşlar hiçbir nasıl bilemiyorum.
Sizlerle gözüküyorlar mı? Bir dakika şuna girelim mesela. Şu çok güzel gibi gözüküyor.
Herhalde bu oyunu çok sevdim.
Bilmiyorum. Açılmıyor. Açılmıyor, açılmıyor, açılmıyor.
Hakan bak Hakan hiç sesin çıkmıyor.
Ay şarjım azaldı.
Acaba avcılar burada mısın sen?
Ya buna bakmıyoruz.
Kanka beni avcılar gördü.
Çünkü açılmıyor.
Bak gördü. Bak ama kaçıyor galiba.
Hangisine baksak?
Gel gel. İşte bu.
8 TL. Bir tanesi 8 TL olan bir lol bebek var.
Şuraya bak ya, toplu katliam yapmışım Ne yapalım?
İnanmıyorum.
Bak.
Kıyafetsiz bir de kıyafetsiz lol bebek.
Bağıralım da bari dolaşmayalım. Birazdan karnım acıkacak.
Taş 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 taş.
Eğer birilerini daha yemezsem öleceğim açlıktan.
Bütün kızlar taş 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 taş. Bütün erkekler taş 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 taş.
Arkandayım.
Arkanda kaldı ya. Dışarıda birileri var.
Arkadaşlar bir erkekler videosundan gidiyor musun? Niye açılmıyorlar ya?
Pratik o
Bilmiyorum arkadaşlar, bir dakika geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şurada böyle pabuç eşyaları gördüm. Kendi eşyaları. Ay bu da olmayacak. Bu marka olmuyor nedense. Bilmiyorum ne. Arkadaşlar sonunda bir tanesini açabildim. Bu da böyle sahte lol bebekler. Bir dakika ya. Bunu nereye koysam tam şuraya koyuyorum. Da şuraya. Tamam. Böyle sahte lol bebekler. Aslında 100, yani bu kadar pahalı düşünmemiştim. Yani gerçek lol bebeklerden daha pahalıymış. Ama set olduğu için yani.
Giriyoruz. Han kanal bayağı çıldırdı.
Yoksa şey olmayacaktı.
Bakalım bu oyunumuzda ne olacak?
Ya bu işte bu marka açılmıyormuş. Tek AliExpress böyle bir marka var, o açılmıyor.
Oo, masumum. Tamam.
Onun için
Masumsun.
hangi lol bebeğe bassak?
Masumum ya. Ben kaçayım gideyim.
Şu nasılmış? Bu neymiş yani? Ha, yüzükmüş arkadaşlar. Geçiyor. Ama siz belki yüzükleri çok seviyorsunuzdur.
Hoş bulduk.
Bakalım.
Arkadaşlar bu videoyu ne bekliyoruz abi?
19 yani 19 lira.
Manyak bir like bekliyoruz.
Şöyle çok tatlı bir yüzük.
20 like bekliyoruz.
Şöyle göstereyim.
Çok patlama bekliyoruz.
Böyle setlerine bakalım.
Patlama. Patlama bekliyor pratik oyun. Bakalım. Evet, ilk turumuz.
Güzellermiş. Şöyle göstereyim. Bunlar bütün yüzük arkadaşlar.
Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar.
Şu an böyle var.
Umarım iyisinizdir. Bugün Pratik Oyun ve Gitarist TV ile birlikte Kurt Adam Kim oynuyoruz?
Böyle bir şey var. Bir dakika açılsın.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Aslında poniler.
Hoş bulduk. Arkadaşlar bu videoyu ne bekliyoruz abi?
Ama pony onu Aa, Frozen'lar var.
Manyak bir like bekliyoruz. 20 like bekliyoruz.
Bunlar arkadaşlar pazarda satıyor.
Çok patlama bekliyoruz.
Daha ucuzları satılıyor.
Patlama. Patlama bekliyor pratik oyun.
Çok güzel bir oyunlardır.
Bakalım. Evet, ilk turumuzda kim?
Neyse. Arkadaşlar bir de bu var.
Aldınız onu.
Bu da çok güzel.
Zor
Böyle saat istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz.
Lan öldü ya. Kardeşim başka bir oyun
Şöyle göstereyim. Çok güzeller.
Mehmet ciddi misin ya?
Böyle ışıklı. Çok güzel.
Ciddi öldü abi.
Açıyorsunuz üzerine.
Kardan adam Kurt Adam Kim'de ilk bölümde gitarist TV ama bu oyun içine hiç yaramadı.
İçinde böyle kaç saat diye gösteriyor ve istediğiniz gibi her kart koyabiliyorsunuz. Her şey var yani.
Lan ne alaka kardeşim?
Unicornlusu bile var.
Bir tane kardeşim Kurt Adam denemedik sonuçta.
Çok tatlı yani. Bayağı tatlı. Bayağı beğendim ben.
Ortak. Kanka şüphe çekiyorsun kardeşim. Video çektim ya.
Ben bundan alabilirim. Çok güzel.
Oğlum sen de şüphe çektin.
Çok beğendim.
Yanından geçerken dedim ki bu kesin Kurt Adam yol.
Arkadaşlar videom bu kadardı. Beğendiyseniz like almayı, abone olmayı unutmayınız.
Ben de Sen beni çözdün.
Sizlere hepinize hoşçakalın.
Kurt adam olayım ya. Ya.